Tekirdağ'ın Çorlu ilçesinde kaza meydana geldi. Edinilen bilgiye göre otomobille çarpışan hafif ticari araç takla atarak karşı şeritte yol kenarındaki aydınlatma direğine çarptı. Olayda hafif şekilde yaralanan bir kişi hastanede tedavi edildi. Kazayı anlatan bir mahalle sakini sokağa uyarıcı yön ve işaret levhası koyulması gerektiğini ifade etti.
Her hafta, her hafta burada bir kaza oluyor. Daha kaç kişi yaralanıp kaç kişi ölmesi gerekiyor? Bunu soruyoruz kendimize. Bu kadar mı zor işaretlerle, tabelalarla yön vermek? Yani bilmiyorum ben, biz çok üzülüyoruz.
Böyle her hafta her, her hafta kaza.
Kendim daha iki üç hafta evvel kaza geçirdim.
Her hafta kaza oluyor.
Ama şoka uğradım çünkü çok feci bir kaza.
Olmayacak yerde.
O kadar güm diye ses çıkardı.
Bütün
Oğlum çanta nerede lan?